Önümüzdeki birkaç yıl içinde bir gün dünyadaki herkes zamanının bir saniyesini kaybedecek. Yeni bir çalışmaya göre bunun tam olarak ne zaman gerçekleşeceği insanların etkilerine göre belirlenecek. Çünkü kutup buzunun erimesi dünyanın dönüşünü ve zamanını değiştiriyor. Günleri belirleyen saat ve dakikalar dünyanın dönüşüne göre belirleniyor. Ancak bu dönüş sabit değil, dünya yüzeyinde ve erimiş çekirdeğinde olup bitenlere bağlı olarak çok az da olsa değişebilir. Neredeyse algılanamayan bu değişiklikler zaman zaman dünya saatlerinin artık saniyeyle ayarlanması gerektiği anlamına geliyor. Fransa'daki Uluslararası Ağırlık ve Ölçüler Bürosu Zaman Departmanı'na göre yakın zamanda bir saniyenin çıkarılması gerekecek. bin dokuz yüz elli beşten önce bir saniye dünyanın yıldızlara göre bir kez dönmesi için geçen sürenin belirli bir kısmı olarak tanımlanıyordu. Daha sonra fiziksel bir saniyeyi tanımlamanın çok daha istikrarlı bir yolu olduğunu kanıtlayan son derece hassas atom saatleri dönemi geldi. Uzun vadede dünyanın dönüşündeki değişikliklere okyanus tabanındaki gelgitlerin sürtünmesi hakim oldu ve bu da onun dönüşünü yavaşlattı. Son zamanlarda gezegeni ısıtan fosil yakıtları yakan insanların neden olduğu kutup buzlarının erimesinin etkileri de önemli bir faktör haline geldi. Buz okyanusta eridikçe eriyen su kutuplardan ekvatora doğru hareket ediyor ve bu da dünyanın dönüş hızını daha da yavaşlatıyor.